Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi çalışmaları devam ediyor. Kılıçdaroğlu, dün yeni kurulacak olan Değer Partisi Genel Başkanı Avukat Selahattin Par'la bir araya geldi. Değer Partisi ses getiren buluşma hakkında Genel Başkanımız Sayın Selahattin Par ve beraberindeki heyet, Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla Pendik Green Park Otel'de bir araya geldi. Ülke ve dünya gündemini değerlendirip karşılıklı fikir alışverişinde bulundular açıklamasını yaptı. Yaklaşık 45 dakika süren görüşme basına kapalı olarak gerçekleşti. Türkiye'nin sorunlarının ve çözümlerinin konuşulduğu görüşmede Kılıçdaroğlu, para, ülke için birlikte çalışmalıyız, ülkede devlet organları yetkinliğini kaybetti, dedi. Halen kuruluş hazırlıkları devam eden Değer Partisi'nin Genel Başkanı Par'la diyaloğun süreceği mesajını da veren Kılıçdaroğlu, ileride yollarımız örtüşür, görüşmelere devam edelim diye konuştu.